Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de bir videoda Among Us'tayız. Herkesin bildiği bir oyun ve herkese önerilen. Ee, burada free play dersek botlarla oynarız. Online dersek gerçek insanlarla oynarız. Host'ta kendi I D'niz oluyor. Public'te normal rastgele giriyorsunuz. Private'de bir arkadaşınız size kod söylüyor, ona giriyorsunuz. Ben Public'e gireceğim. Monkey'e girelim. Dolu. Girdik gördüğünüz gibi. Oyun başlayacak. beş saniye içinde başlayacak oyun. İnşallah katil oluruz. Katiliz. Yaşasın. Kimse yok. Neden kimseyi bulamıyoruz? Oyun bitecek şimdi. Biz hiç kimseyi öldüremeyeceğiz. Aha birisi. Aa, öldüremedik. Aa, acil toplantı yaptılar. Katil kimmiş bakalım. Orange diyorlar. Turuncu. Skype. Tamam, biz de ona veririz. Gerçi o benim takım arkadaşım. Ben başkasına vereceğim. World Baker'a verdim ben. Bu videoyu beğendiyseniz eğer YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Acaba kim katil? Ben biliyorum ama inşallah biz de oyundan gitmeyiz. Kimseyi öldüremedik de zaten. Kesin bana oy verdiler.
Heh, bana bir kişi vermiş. Tahmin ediyordum Aurora'nın bana vereceğini. Hala iki katil var diyor. Şöyle şöyle oynayalım. Niye yavaş gidiyor bu ya? Bu hep benden kaçıyor. Abi niye kimseyi alamıyoruz hiç? Oyun bitti. Bir kere daha girelim. Dolu. Çıkalım o zaman biz de. Çok sinir bozucu bir şey oldu. Her zaman oynadığım oyunu bu el oynayamadım ya.